Pakistan mahkemesi eski devlet başkanı Pervez Müşerref'in Lal Mescidi davasında kefaletle serbest kalma talebini kabul etti. İslamabad Yerel Mahkemesi Müşerref'in 100 bin rupi yaklaşık 1000 dolar karşılığında serbest kalabileceğine hükmetti. Eski liderin avukatları ise kararı beklediklerini belirtti.
President Musharraf will remain in this country.
Devlet Başkanı Müşerref bu ülkede kalmaya devam edecek.
He will never go anywhere.
Hiçbir zaman bir yere ayrılmayacak.
Inshallah, in trial, Pervez Musharraf will be acquitted very, very
İnşallah Pervez Müşerref çok yakında beraat edecek. Mescitte bulunan medresede yaşayanlara 2007 yılında düzenlenen operasyon sırasında hayatını kaybedenlerin yakınları karara isyan ederken savcılıksa bir yüksek mahkemeye gitmeye hazırlanıyor.
Retired Pervez Musharraf की दरख्वास्त ज़मानत के ख़िलाफ़ हमने हर तरह के सबूत और हर तरह के कानूनी हवाला जात, लेकिन हमें अफसोस है कि फ़ैसला कानून और इंसाफ के बरअक्स सादिर किया गया।
Yasal referanslar da dahil olmak üzere bütün delilleri ortaya koyduk ama ne yazık ki yargıya ve hukuka karşı bir karar alındı. Mücadelemiz daha yüksek bir mahkemede devam edecek.
हम इस फैसले को हायर फोरम में चैलेंज करेंगे।
İslamabad'daki Lal Mescid Medresesi'ne Pakistan Taliban'ına yardım ve yataklık edildiği gerekçesiyle operasyon düzenlenmiş, olayda onlarca kişi hayatını kaybetmişti.